Profesyonel bir kamera alsam iyi olabilir aslında. Selam gençlik. Videonun ne olduğu zaten isminden belli. Ben sizi hiç bekletmeyeceğim ve bana Instagram'da sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Bu videonun bu arada böyle genel bir tanışma videosu olmasını da istiyorum. Instagram'da her gün story'de öyle ya da böyle sizinle muhabbet ediyoruz ama burası çok yeni. O yüzden kaza bela beni burada bulduysanız hemen gidin sosyal medyalarıma abone olun. En popüler sorulardan başlıyorum. Tahmin edebileceği üzere ben Anya. Anya benim gerçek ismim. Rusça'da uzun isimler var. Bir de o isimlerin o isimlerin kısaltılması var. Mesela Alexandra'nın kısaltması Sasha'dır. Ya da Vladimir'in kısaltması Vlad'dır. Benim tam ismim Anna, kısaltması da Anya. Ki 4 harf bir ismin kısaltması nasıl 4 harf oluyor diye soruyorsanız bizde ya tek harf ve evet bir harf kısaldığı için kısaltma falan filan. Aslen Rusum. Rusya'da doğdum. Ekaterinburg şehrinde doğdum.
Anya, bana bir havlu verir misin?
Vereyim. Türkiye ile benim sıkı fıkı bir ilişkim var. Yani küçükken de geldim, sonra da geldim. Ama temelli olarak 2014-2015 yılında falan geldim ve buraya yerleştim. Liseyi ben Rus okulunda okudum. İstanbul'da Taksim'de Rus konsolosluğu var, belki biliyorsunuzdur. Onun içinde okul var. Ben orada okudum. Anlayacağınız bütün okul hayatımı Rusça okudum. Ve liseden mezun olurken tabii ki Türkçe konuşabiliyordum ama şu an sizinle konuştuğum kadar değil. Küçüklüğümden beri profesyonel sporla uğraştım, voleybol oynadım. Hatta 2014'te Eczacıbaşı Spor Kulübü'ne transfer oldum. Bir süre oynadım fakat profesyonel sporu bırakmaya karar verdim. Son senemi Yeşilyurt'ta oynamıştım. Sporu bıraktıktan sonra ne yapacağım diye düşündüm ve üniversite okumaya karar verdim. Aslında tam öyle değil. Üniversite okumaya karar verdiğim için profesyonel sporu bırakmış oldum. Üniversiteyi nasıl kazandığım, nasıl bölüm seçtiğim falan ayrı bir konu. Belki onunla ilgili de video çekerim. Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Hatta birkaç yıl avukatlık yaptım ama çok yoruldum ve bıraktım. Şu an aktif olarak Bebelik markasının sahibiyim. Güzellik ürünleriyle uğraşıyorum ve temel hedefim şu an birkaç seneye veya daha yakın bir zamanda güzellik salonu açabilmek. Ufaktan bir Dilan Polat vibe'ı vermiş oldum da. Yine en çok sorulanlardan 1.85 boyundayım. Bazı yerlerde 1.87 olarak çıkıyor ama genelde 1.85. Aslan burcuyum. Nerelisin, nerelisin? Yani Rusum arkadaşlar. Gerçekten hal be hal Rusum. Avukatlığı bırakma süreci diye bir soru var. Avukatlığı bırakma ile ilgili bir sürü neden var aslında. Bu Hem mesleki zorluklar hem benim kişisel olarak yapmak istediğim şeylerle alakalı, yani her şey böyle bir anda gerçekleşti. Avukatlığı bırakırken sosyal medyayla uğraşacağım diye bırakmamıştım. Sadece avukatlığı bırakmak istediğime karar vermiştim. Öyle de denk geldi. Nasıl kilo verdiğimle ilgili bir video çekeceğim. Benim hikayem biraz uzun. Böyle kısım kısım TikTok'ta da bahsetmiştim bu arada. Ama bununla ilgili oturup detaylı, bütün süreci açık açık anlattığım ve gerçekten benim çok ihtiyacım olduğu, mesela bu konuda samimi görüşler ve deneyimler dinlemek istediğim bir süreç. Yani ben böyle bir video görseydim çok mutlu olurdum. Ben öyle bir video çekmek istiyorum. O yüzden kilo ile ilgili ayrıca videoda çekeceğim. Ya bir sürü seni seviyorum şeyi gelmiş, çok tatlı. Kaç yaşındasın? 26 yaşındayım. Eşim 31 yaşında, aramızda 5 yaş var. Şu ruhu genç kalan insanlar var ya, ben de onlardan biriyim. Ne zaman anne olmak istersin? Şimdi bu soru çok ilginç bir soru. Çünkü beni TikTok'ta takip edenler bilir ki benim ilk 1 milyon izlenmiş olan videom tam da bu konuyla ilgiliydi. Çocuk sahibi olmak istediğim ya da istemediğimle ilgili bir sürü soru işaretim var ve şu an için hayır daha ağır basıyor. Eşim mesela çocuk istediğini, hazır olduğunu, yani istediğini demeyeyim de hazır olduğunu söylüyor bana ama ben kesinlikle şu an oralı değilim. Belki 5-6 sene sonra bu konuyu değerlendirebilirim. Ya da bakarsanız bir sene sonra doğurmuşum, hiç kimse tahmin edemez. Enişteyle nasıl tanıştınız? Bu müthiş bir deneyim. Kendisiyle tanışma hikayemiz çok çalkantılı ve çok enteresan. Bununla ilgili de ayrıca bir video çekerim diye düşünüyorum. Şöyle özetleyeyim. Taksim, Pera, gece 3, arkadaşımın doğum günü. Trailer gibi oldu sanki. Profesyonel sporcu musun bilmem ama profesyonel güzelsin. <laughs> Türklerde en çok sevdiğin özellikler ne oldu? Ben çok samimi söylüyorum. Ben Türk milletinin, Türkiye'nin aşığım. Kesinlikle başka yaşamak istediğim bir yer yok. En azından son 3 seneyi çıkarırsak kesinlikle ölümüne Türkiye'de yaşardım. Türklerde en çok sevdiğim şey farklılık olması. Her türden insan, her türden görüş. Yani sizinle uyuşur uyuşmaz fark etmez. Ama gerçekten kozmopolit bir yapı ve aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ben çok anaç yapıya aç bir çocuk olarak büyüdüm. Yani benim ailem Türk ailelerine göre daha bireyselci bir yaklaşım benimsemişlerdi. Yani sen bir bireysin, biz seni bir yere kadar yetiştirdik, atıyorum 12-13 yaşına kadar. Sonrasında da sen bir şekilde kendin hayatta mücadele etmeyi öğrenmen gerekiyor.
Türklerdeki o sıcakkanlılık, o nasıl diyeyim böyle sıkı fıkılık, Türk erkeklerine kurban olayım. Gerçekten her milletten erkekle tanışıyorum. Arkadaşlarım olsun, işte üniversitede tanışmalarım yurt dışında olsun. Kesinlikle bence aile kurmak için en güzel böyle Orta Doğu değil tam olarak, tam Avrupa değil, tam böyle ortada olan, sizi benimseyen, aile yapısına değer veren, herkesten bahsetmiyorum tabii ki ama çoğunlukla bana en azından çok uygun bir yapıda. Türk kadınlarının dobralığı, böyle size samimi davranmaları, bilmiyorum. Ben Türk milletini genel olarak çok seviyorum. Yoksa işim ne burada, değil mi? Kendi ürünleri yapıp satıyorsun. Nasıl başladı bu işe? Markayı kurmamla ilgili aslında şöyle bir şey vardı. Ben kendimi yansıtabileceğim bir proje yapmak istiyordum. Bunun ne olacağı hakkında bir fikrim yoktu açıkçası. Ama tam kilo verme sürecimle bu süreç böyle çakıştı ve ben dedim ki kullandığım şeyleri neden insanlara tanıtmayayım? Sonuçta gerçekten işe yarayan şeyler, senin bildiğin şeyler. Bunu sadece insanlara ulaştırman gerekiyor. Bebilik böyle doğdu. Şu an daha yolun çok başındayız. Dediğim gibi benim asıl amacım bir mağaza olmak değil, daha çok bir güzellik salonu, hem estetik hem güzellikle uğraşabileceğim bir merkez açmayı çok isterim. Bakalım Türkiye'de en çok beğendiğin kadınlar var mı? Bu sorunun tartışmasız bir cevabı var. Yani üstüne tanımadığım iki tane kadın var. Serenay Sarıkaya, Berrak Tüzünataç. Bence bu kadınlardan daha güzel, yani böyle şu kadar falan kadın vardır. Daha güzel bile değil, hani yarışır olan pozisyonda. Bu iki kadının üstüne tanımam benim için idoldür. Bunun erkek versiyonunu sorarsanız da neydi lan adamın ismi? Elis müzikalindeki şapkacıyı oynamıştı. Erkekleri çok uzun yıllar önce bıraktım, anlıyor musunuz? Evliyim ben, evli. Buraya fotoğrafını bırakacağım. Bu adam bence en yakışıklı Türklerden birisi. Yakın zamanda gitmek istediğin bir ülke var mı? Yakın zamanda değil ama genel olarak görmek istediğim ülke Japonya ve bunun için böyle bir ay falan harcamak istiyorum. Yani Kyoto'dur, işte dağlardır, ayrı ayrı bütün küçük kasabalarını falan dahil gezmek istiyorum. Sadece Tokyo'yu görüp değil, gerçekten kültürün içine girip orada yaşayıp böyle biraz vakit geçirerek Japonya seyahati yapmak istiyorum. Eylül, Ekim, Kasım'da İtalya'ya gidiyoruz. Birlikte İtalya'ya gideceğiz. Sizi de götüreceğim. Hayattaki motivasyonun nedir? Kendine güvenin nasıl? Kendine güvenin nasıl? Enteresan bir soru olmuş. Hayattaki motivasyonum yok. Sürükleniyorum.
Enteresan bir cevap oldu ama gerçekten çok düşünerek yaşadığımı söyleyemem. Hissederek, yani bir şey istiyorsam, bir şey hissediyorsam genelde yapıyorum. Bir şey yapmak istemiyorsam da yapmıyorum. Çok böyle derin düşünüp, ince dokuyup, şey yapıp hani bir insan değilimdir. Bugün varız, yarın yokuz. Zevk almaya bakmak lazım. Kendime güvenim de açıkçası şöyle, sanırım iki konu var beni gerçekten üzebilecek. Bunlarla ilgili mesela yorumları vesaire siliyorum genelde. Ama bunun dışında yani birisi bana gelip de bir hakarette bulunduysa tepkim genelde şöyle olur. Hani birisi bana gelip sen kısasın derse buna alınmam saçma olur. Çünkü ben kısa olmadığımı biliyorum. Hani objektif olarak ben kısa değilim. Anlıyor musunuz? Eleştirilere de böyle yaklaşıyorum ama işte iki tane konu var. O beni hala böyle şey yapıyor. Hayatındaki en önemli 5 şey. Eşim, eşimin sağlığı, eşimin mutluluğu, eşimin yanımda olması. Eşim demiş miydim? Kaç dil biliyorsun? Rusça ana dilim, Türkçe biliyorum ve ileri derecede İngilizce konuşuyorum. Hobilerin nelerdir? Boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsun? En büyük hobim video oyunu. PlayStation, bilgisayar hiç fark etmez. Onun dışında film izlemeyi çok seviyorum. Dizi çok değil ama bu aralar aileye sardım. Bayağı hoşuma gidiyor. <laughs> Canım benim Serenay. Ben abartmıyorum arkadaşlar. Güzel kadınları çok severim. Ben Medcezir'den itibaren Serenay'ı takip ediyorum. Çok güzel ya. Umarım bir gün beni görür, bir selfie melfi bir şeyler çekiliriz. Hangi müzikleri seviyorsun? Ne dinliyorsun? Açıkçası en çok dinlediğim şeyler eşimden dolayı rap, Ezhel, Ben Fero gibi şeyleri çok dinliyor. Ben çok müzik dinleyen biri değilim. Ama kendi kendime müzik açtığımda Türkçe sıfırlar çok severim. Her Rus, Tarkan, işte göbek atma. Yani ne bekliyorsunuz ki? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok buraya video çekmeye çalışacağım. Abone olun, beni takip edin, beni sosyal medyalarımdan takip edin. Asıl olay aslında oralarda dönüyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.